Herkese selamlar. Fintables Haftalık Sohbetlere hoş geldiniz. Ne haber abi?
İyidir, seni sormalı.
Sağ ol, ben de iyiyim. Yine bir maç sonrası hep beraberiz.
Artık yapmayalım muhabbetini.
VAR'a gittik.
Kızıyor.
VAR'dan da çıkmadı.
<laughs> Aynen. Yine yenildiniz kısaca.
Evet, alışkanlık oldu.
Evet.
Keyfim yok.
O yüzden maalesef devam diyelim. Konulara girmeden abone uyarısı yapmak istiyorum. Hep sona kalıyormuş.
Heh, aynen. <laughs>
Ee, abone olmanızı istiyoruz. Ee, beğenmenizi, yorum yapmanızı istiyoruz. Ee, abone sayısına bakıyoruz yani. Değer veriyoruz. O yüzden abone olursanız e, çok seviniriz deyip konularımıza geçebiliriz.
Aynen.
Bugün konular şey, böyle genel haftalık değerlendirme yapalım dedik. Faiz kararı var. Şaşır-, şaşırtıcı bir faiz kararı.
Evet, çok.
Sektörel verileri almaya başladık. Bir beyaz eşya gelmedi Şubat verisi. Onun dışında tüm veriler geldi gibi. Twitter tarafında bazı tartışmalar oldu. Döviz alın, almayın, satın, satmayın tarzı. Böyle bir genel değerlendirme yapalım dedik. İstersen faiz kararıyla başlayalım.
Faiz kararıyla başlayalım. Ee, dediğin gibi yani aslında faiz kararı sonrası biraz borsada neler olabilir de hani bu açıdan ele almış olacağız.
Perşembe günü. Aynen.
Sektörlere olan etkilerini tartışmak istiyoruz aslında. Kararla başlayalım. Metinle de değiniriz belki. Beklentinin çok üstünde bir faiz artışı geldi. beş yüz baz puan. Beklenti <clears throat> faizin artmaması, sabit kalmasıydı. Ve bir koridor sistemine geçti Merkez Bankası. Daha önce yüz elli baz puan altında ve üstünde fiyatlanıyordu haftalık repo faizinin borçlanma faizi. Şimdi üç yüz baz puanlık bir koridor açıldı. Bu aslında hani daha da sıkılaşabilirim demek. Yani hem beş yüz baz puan yaptılar hem de bu faiz koridoru uygulamasıyla daha da sıkılaşabilirim mesajı vermiş oldular. Karar metninde de özellikle hizmet enflasyonundaki katılık, Şubat ayından itibaren artan yine iç talep, seçim öncesi yine insanların çok ciddi anlamda dayanıklı tüketim malına hücum etmesi e, vurgulanmış. Yine işte gıda enflasyonu, yani gıda fiyatlarının yükselmesi gibi jeopolitik risklere de vurgu yapılmış. Çok şahin bir metin. Yani ben daha önce bu kadar şahin metin hatırlamıyorum.
Evet.
Ve gerçekten de çok sert ve dramatik bir karar oldu yani.
Burada tabii işte bir seçim öncesi o dolara talep çok yüksek oldu yine. Yine bir ben şey dedim hani son on günde yine mi aynı şey olacak? İşte Mehmet Şimşek'in bazı açıklamaları çıktı. Anlamıyorum şu an neden. Yani doğru mu yalanlanmadı gerçi ama anlamıyorum şu an neden hani e, alındığını falan tarzı. Tabii hem yatırımcı hem de normal e, bireysel vatandaşın çok kötü anıları olduğu için yani dolara karşı pozisyon alıp bekleyen kimse şu ana kadar e, yanılmadı.
Evet, travma. Hı hı.
E, İnşallah artık yanılır diyeyim. Türk lirasının değerleneceği zaten var. Bu Bank of America Cuma günü bir rapor yayınladı.
Hı hı.
Dördüncü çeyrekte bir faiz düşmesini bekliyorlar. Faiz indirimi.
Hı hı.
Burada genel olarak dediğim gibi beklenmiyordu ama bence iyi oldu. Tabii yine geçen hafta da konuştuk. Faiz tabii işte mevduatlar artacak. Belki bir talebin düşmesine sebep olacak ama ben asıl kredi kartı düzenlemesini bekliyorum yani bundan bağımsız.
Hı hı.
Çünkü şimdi verileri konuşacağız birazdan. Ocak, Şubat geldi. İşte otomotivde yine bir rekor bekleniyor.
Evet.
E, dolayısıyla hani orada kredi kartında artık belli bir başlı yapılanmalar yapılması lazım. Tabii orada iki farklı görüş var. Kimisi de şey diyor, bu kredi kartlarını kullanan kesim işte e, daha düşük gelirli, buradan borcunu döndürebilen, e, adamın maaşı yetmiyor, yoksul sınır altında bir geliri var.
Hı hı.
Dolayısıyla oradaki kredi kartıyla aslında dönülüyor diyor.
Yani limitlerle oynayabilirler. Ya belli bir limitin üstüne mesela bu kurallar u- uygulanabilir.
Evet, ya haklı bir görüş.
Bu arada nakit avansta bir düzenleme yaptılar ama daha hani bunlar çok daha başlangıç.
Aynen. Yansımasını göremeyiz. İşte kredi kartı verileri de geliyor haftalık. E, hala çok güçlü.
Hala güçlü.
Yani azalan e, şey yok, sektör yok desek yeridir. Beyaz eşya çok güçlü, dayanıklı tüketim zaten. E, mobilya tarafı hala çok güçlü. E, öne çekilen de bir talep var. Ama e, ya işte o kredi kartı kararlarının da alınması lazım bir an önce ki burada hep şey deniyordu. İşte seçimden sonra bir faiz artışı daha gelebilir. Yabancı yatırımcı bekleniyor. Hani borsa tarafına geçecek olursak. Şimdi ne denecek merak ediyorum. Artık yüzde elli bir faiz var.
Evet.
E, yabancı da ikna olmuştur diye düşünüyorum yani. Verilen her şey yapılıyor.
iki bin ikiden beri en yüksek yere geldik faizde. En son işte iki bin bir kriz sonrası faizler fırlamıştı. Ondan sonra indire indire en son işte iki bin ikide kırk sekiz görmüşüz. Oradan beri bir asa faiz düşme eğiliminde. Ve bugün geldiğimiz nokta inanılmaz. Yani yüzde elliye geldi politika faizi ve Merkez Bankası'nın aslında bu yöne iten sebepler hem işte senin dediğin gibi kredi kartındaki inanılmaz harcama alışkanlıkları insanların. E, geçen hafta yılbaşından sonraki en yüksek işlem adedi vardı. Ben çok şaşırdım. E, Şubat'ta kartlı harcama yüzde yüz otuz beş yükseldi. Yine K K M dahil döviz mevduatlarının oranı yüzde elli yediye yükseldi toplam içerisinde. Ve iki aylık enflasyon yüzde on bir buçuk. Yani bu aslında hani hala enflasyonda istediğimiz yerlere çok uzak olduğumuzu gösteriyor.
Ki rezervlerde de düşüş yaşandı.
Aynen.
Bayağı ciddi bir seviyede.
Nette eksi altmış milyara geri geldik ki bu çok sıkıntılı bir yer.
Aynen öyle. Ya işte burada tabii enflasyon e, hem tüketici hem de üreticiyi de biraz e, yani yozlaştırma mı diyeyim tam olarak hani.
Hı hı. Kesin.
Bu sadece faiz olacak bir şey değil artık, bu çok net. Yani geçmişten örnekler veriliyor ama geçmişte yapılan şeyler şu an yapıldığındaki aynı davranışlar da yok tüketicide.
Hı hı.
Yani gerçekten alışmış tüketici artık. Durduk yerde yani oto yıkamanın dört yüz lira olmasını mesela ben anlamıyorum enflasyonla. Gerçekten şaşırıyorum yani buna.
<laughs> Evet.
O yüzden buradaki üreticiyi durdurmak lazım. E, tüketici talebini kısmak lazım. Zor ya ama iki bin yirmi beşte de
Yok abi hep söylüyoruz zaten yani bunun, bunun içinde yani yüzde kaçtır bilmiyoruz ama bir ahlaksızlık var zaten yani.
aynen öyle. Yani artık bu sene itibariyle gerçekten anlıyorum çünkü tamam asgari ücret artışı oldu, yaşandı. Yani daha ne oldu yani? Dolar mesela yüzde üç gittiğinde nasıl hani her şeye zam gelebiliyor ki? yüzde üç gidebilir, geri gelebilir.
Tabii.
Ee, burada artık oraları da bir düzenlemek lazım da herhalde ciddi bir şey yapılacak. Yani kararlar alınıp bunun üstüne gidilecek diye düşünüyorum seçim sonrası.
Kesin. Ben bu kararla birlikte zaten yani hali hazırdaki kararların e- etkisinin Mayıs ayından itibaren başlayacağını düşünüyorum. Yani bir kere ekonomik aktivitede kesinlikle bir soğuma göreceğiz.
Aynen.
Bu kararlardan sonra abi ihtiyaç kredi faizleri yüzde yetmiş altılara falan yani inanılmaz yerlerde mutlaka bunun bir etkisi olacak. Yani kredi hacimlerinde mutlaka bir, bir daralma göreceğiz.
Hani bankalar pozitif fiyatlandı karar sonrası ama hani abi hacimler acaba nerelere düşecek? Tamam belki spread açılabilir ama hacim düşecektir. Göreceğiz. Ben illaki soğumanın geleceğini düşünüyorum. Ekonomi yönetimi çok kararlı çünkü.
İnşallah diyeyim ben de.
Dö- Yok döviz alın.
Sektör haberlerine geçelim mi? Döviz alın.
Onu çok konuşmak istedik aslında.
Döviz alın on milyon falan görüntülenmiş tweet.
Çok inanılmaz bir şeydi.
Ee, yani burada hani çok da şey yapmak istemiyorum ama kötü bir şey bu. Şunu düşünmüyor insanlar. Çok bilinçsiz bir kesim var. Üniversite mezunu, okumuş insanlardan bahsediyorum. Ekonomi anlamında bilinçsiz tabii.
Hı hı.
Tırnak içinde. Şimdi beyaz yakalı insan zaten ne yapıyor? Hisse senedi yatırım yapan çok az. Maaş yattığında kalan bir parası varsa, şu anlar şu an artık çok kalmıyor ama <laughs> e, döviz alıyor, altın alıyor. Zaten insanlarda bir panik var dövize. Yani döviz gitmiyor. Yani şuna bakmıyor döviz alan insan. Geçen yıldan bu yana işte döviz yüzde kırk yapmış. E, herhangi bir şey alsa daha çok gidecekti veya hisse senedi yatırımından daha çok kazanacaktı. O dövizin yüzde kırk gittiğini ve çok iyi olduğunu düşünüp döviz almaya devam ediyor. Dolayısıyla bilinçsiz bir kesim var ve yani sosyal medyayı kullanarak bu şekilde manipüle etmek çok tehlikeli. Gerçekten çok tehlikeli. Biraz daha dikkat edilmesi lazım bu tarz konulara. Çünkü bu sadece faizle veya bir kişinin yönetimiyle düşebilecek bir enflasyon değil. Bir kişinin aldığı kararlara da kontrol altına alınmayacak. O yüzden biraz daha dikkat edilmesi lazım olduğunu düşünüyorum ben.
Aynı fikirdeyim. Bir kere hani herkes sorumluluk sahibi. Belli bir takipçinin, belli bir kitleye ulaşabilen insanların daha sorumluluk sahibi olması gerekiyor. Biz iki bin on üçten beri, yani Fed'in bilanço küçültmeye karar verdiği yıldan beri, daha sonrasında işte Gezi Parkı olayları vesaire, aslında T L'nin değer kaybettiği bir on yıl geçirdik. Hala daha aslında geçiriyoruz. Devam ediyor bu trend. Ve insanlarda haklı olarak bu trendin devam edeceğine yönelik bir düşünce hasıl oluyor. Çok da fazla kızamıyorsun. Çünkü gerçekten çok güçlü bir düşünce bu ve e, bunu kıramadık bir türlü. İşte araya pandemisi girdi, o su girdi. Biz çok içeride çok büyük sorunlar yaşadık ve kıramadık. Yani döviz hep değerlenmeye devam etti Türkiye. T L çok değer kaybetti. Ama artık hani bir şekilde bunun tersine dönmesi gerekiyor. Enflasyonla gerçekten mücadele edeceksek T L'nin değer, reel olarak değerlenmesi gerekiyor. Bunu da Merkez Bankası her fırsatta söylüyor. Yani inanmak ve güvenmek zorundayız ve T L'nin değerlenmesini istemek zorundayız.
Ya burada bu arada istemeyebilirsin. Yani katılıyorum sana ama döviz satın da diyebilir. Hani tam tersi ya alın satın almak veya satmak değil. Makul kendince e, bilimsel açıklamalarım varsa şu sebeplerden dolayı alın diyorum. Satın diyorum. Ya benim için sorun yok bu arada.
Argüman bile yoktu, evet, o, orada evet doğru.
Argüman yok. Ve on milyon görüntülenme var. Yani argüman olsa zaten şey yok, problem yok bence.
Evet evet.
Alın diyebilir, satın diyebilir. Herkes istediğini diyor yani günün şu, şu mevcut konjektürde.
Yok ben dediği şeye de şeyim yani abi sonu yok yani, anladın mı?
Evet. Anladım. Sen oradasın da.
Hani yüz olsan ne olacak? Yani bu ihracatçının kur talebine benziyor. Yani sonu yok. Yani yüz olsa yüz elli olsun de- denecek.
E, o yüzden değinmek istedik.
Öyle.
Bence de çok daha sorumlu olmalı herkes. İstersen yavaş yavaş sektörlere ge- geçelim.
Sektörel veriler, ya havacılık uçanlar da yerdekiler de e, maşallah var e, verilerin.
İyi başladı sene, evet.
Sene çok iyi başladı. Tabii burada geçen sene deprem bazı var ama deprem bazını çıkardığımızda iki bin on dokuza göre de iyi yani gayet sonuçlar. İşte ya Pegasus'ta dış hatta yaklaşık yüzde kırklık bir e, yolcu sayısı artışı var.
Hı hı.
Toplam yolcu yine yüzde otuz beş seviyelerinde artıyor. E, doluluk önemli biliyorsun. Belli bir doluluğun üstünde artık gelmesi lazım ki orada bir karlılık yaşansın. E, doluluklarda da yine Şubat ayında ya iki buçuk üç puanlık gelişimler vardı. E, Pegasus'un kendi arz edilen koltuk hedefleri var. Yani yanlış hatırlamıyorsam yüzde on ile yüzde on iki idi.
on ikide evet, doğru.
E, burada yine toplamda yüzde otuz dörtlük bir arz edilen koltuk sayısında büyüme var. Yani hep hepsi çok iyi yani verilerin baktığımızda. Türk Hava Yolları keza aynı şekilde. Yani toplam yolcu sayısına baktığımızda Türk Hava Yolları'nda, özür dilerim doluluğa toplamda aynı geçen sene seksen bir virgül üç ama yine yolcu sayılarında artış görüyoruz. E, kargo tarafı önemli. Orada yine bir artış var.
Hı hı.
Genel olarak hem uçanlarda e, Pegasus Türk Hava Yolları veriler iyi gidiyor. Sen ne diyorsun?
Ben Eurocontrol'e de baktım. Genel Avrupa'daki havacılık ne durumda diye. Bu sene bu arada iki bin on dokuza daha çok benziyor. Geçen sene iyi bir seneydi, iyi bir havacılık senesiydi ama iki bin on dokuza uzaktık. Yani iki bin on dokuzun o, o yarattığı peri masalına uzaktık. Bu sene sanki iki bin on dokuza çok daha böyle yakın e, gidiyor gibi duruyor. Veriler böyle yüzde doksan dörtlerinde falan Avrupa'daki haftalık veriler yüzde doksan dördünde olduğumuzu gösteriyor iki bin on dokuzun. Canlı başladı. Avrupa'da da çok hareketli. E, bu da tabii rekabeti arttırıyor.
Oraya değinecektim bu arada, özür dilerim.
Hı hı.
Ya veri tarafında benim de geçmişte yaptığım her gün bir şey öğreniyoruz. Şimdi veri analiziyle yatırım yapma diye bir şey var ki çok işe yaradığını hepimiz düşünüyoruz zaten aynen.
Biz yapıyoruz.
Ama bazen veriden böyle bir şey çıkarmaya çalışmak da çok makul gelmiyor bana.
Hı hı.
Şimdi Pegasus özelinde söylemiyorum ama rekabet tarafında ya rekabet o kadar kızışıyor ki e, yolcu sayısı artsa bile o e, yolcu başı gelir ne kadar artıyor?
Tabii.
Ya buna bakmak lazım aslında biraz da. Bence havacılıkta o gözden kaçıyor. Yani veriler iyi geldi tamam, piyasa kaçırmıyor bu arada.
Abi geçen sene yolcu başına birim gelir seksen beş eurolar dedi Pegasus'ta. Mesela altmış altı eurolara kadar indi. Bu bile aslında başlı başına rekabeti gösteren bir unsur. Ama hani yine de iyi başladığını ve söylemek lazım havacılığın.
Tabii tabii. T A V da bu arada ona da değinelim.
Ha, tavla diyelim, evet.
Ee, orada dipte Ocak Şubat yüzde yirmi üçlük bir büyüme var. Ee, orada zaten biliyorsun yatırımlar devam ediyor.
Hı hı.
Yani orada dediğim gibi veriler gayet iyi gelmeye devam ediyor T A V tarafında da.
Beyaz eşya tarafı burada Ocak ayı gelmedi.
Ayın üç, Şubat gelmedi, Ocak geldi.
Özür dilerim.
Ayın üçüncü haftası, yani üçüncü haftasının sonuna doğru geliyor.
E, e, Şubat gelmedi.
Ee, böyle yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı tarihlerinde.
Aynen, son haftası geliyor.
Aynen. Ocak geldi. Orada da az önce konuştuğumuz konuların şeyi, iç pazar.
İyi geldi. Evet. İç satışlarda yüzde yirminin üstünde bir artış vardı.
Aynen. İhracat tarafı kötü. Orada tabii ihracat e, tarafı e, işte ikinci yarısında, yılın ikinci yarısında bir talep E, bekleniyor.
Bekleniyor.
O talep de gelirse aslında bence beyaz eşyalar için gayet iyi olur. Çünkü iç pazarın ikinci yarıda daralacağını düşündüğümüzde e, bir şekilde kompanse edebilir ki zaten işte Vestel beyaz eşyanın yüzde yetmiş üçlerdeydi ihracat, yanlış hatırlamıyorsam. Arçelik'in biraz daha az diye hatırlıyorum.
Hı hı.
İhracat tarafının artması bence beyaz eşya, eşyacılara yarayacak. Ama bir taraftan da bu kredi kartı mevzusu bence hem parakende hem beyaz eşya e, yatırımcıların dikkat etmesi gereken yer.
Kesinlikle en dikkat etmesi gereken yer. Sonuçta biz artık geleceği konuşuyoruz, geleceği fiyatlıyoruz. Evet, iyi bir ilk çeyrek geçirdiler bence. Ee, onu zaten göreceğiz ama e, ikinci, üçüncü ve son çeyrek için hiç öyle canlılık beklememeli bence yatırımcı. Çünkü çok ciddi bir burada düzenlemeler de gelebilir. Çok ciddi bu arada insanların seçim öncesi bir panik talebi olduğunu düşünüyorum. Yine geçen sene bunu yaşamıştık. E, işte ikinci çeyrek Arzum bilançosu falan çok iyiydi mesela hani. Burada da yine görebiliriz onu ama ikinci çeyrekten sonrası için hiç olumlu değilim. Avrupa'nın da daha öyle hani faiz indirici falan yok. En azından yaza kadar böyle faiz indirim beklentisi yok E C B'de. Daha böyle çok iyi bir sene bence değil. Ee,
Ya tabii ihracatçı için dolar işte kurunu da istiyorlar zaten.
ha, o, o, o bu arada güzel haber.
O aynen.
Yani işte bu Fed'in kararından sonra bir sıfır dokuzlara geldi pa-, pa-, parite.
Parite önemli aynen.
O belki en iyi haber oldu.
Bir onun üstüne çıkmıyor ama genelde bir çık, çık, yani çıkabilirse aynen.
Çıkmıyor evet. Yani bir, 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 bir sıfır beş, bir on arasında git, git gel yapıyor.
Ama işte o pariteden belki e, euro dolar paritesinden e, olumlu iş yapabilirler.
Evet.
Ama burada da tabii yine dediğin gibi yani normal kurun artmaması, yani rekabetçi kur seviyesi işte belli başlı gitmesi zaten kızdırıyor sanayicileri biliyorsun. İki haftada bir televizyona çıkıyorlar.
<laughs> Tabii tabii. <laughs>
Oradan bir problem yaşayabilirler. Sigorta tarafı
Yani bu sene için hani yine uzun zamandır söylüyoruz beğendiğimizi.
evet.
Yine e, yani prim üretimleri gayet iyi başladı. Ve bence bu faiz kararının en yarayacağı sektörlerden biri.
Ya ilk altı ay herhalde böyle devam edecek. Faiz kararını da yine arkasına aldı. E, prim üretiminde de işte Anadolu Sigorta geçtiğimiz aya göre yüzde on dokuz azalıyor. E, yıllık bazda ise yani Ocak-Şubat toplamında yüzde seksenlik bir büyüme var. E, Türk, Türkiye Sigorta daha iyi.
Türk sigorta daha iyi, daha iyi.
Yani yüzde yüz yirmilik bir büyüme var yıllık bazda baktığımızda iki ay. E, orası iyi geldi deyip otomotive geçebiliriz.
Geçelim. Ee, otomotivde yani herhalde en yanıldığımız şey olmuş olabilir, sektör olabilir. Bir türlü soğumayı görmedik, görmüyoruz.
Evet. Evet. Yani ben hiç beklemiyordum açık söyleyeyim.
Ben de bekle-, beklemiyordum.
Ee, ya Doğaç üzerinde mesela veriler hala çok iyi geliyor. Karlılık düşer dedik.
O da, o da çok düşük değil yani.
<laughs> Ama yani karlılığın çok düştüğünü de söyleyemiyorum. İşte hala görüyoruz Twitter'da hala araç bulamayan var.
Evet.
Ee, inanılmaz. Herhalde burada yani bir yorum olarak söyleyeceğim. Yatırım yapmak isteyen belli kesim ev alamadığı için herhalde artık. Çünkü ev fiyatları çok yüksel-, yükseldi. E, kredi yok. Herhalde onlar da arabaya yöneldi diye bir yorum yapıyorum artık. Çünkü e, makul açıklamalarım yok maalesef. E, otomotiv verileri üzerinde ki pazar Şubat ayında yüz altı bin seviyelerinde yüzde otuz büyüdü.
Yıldan yıla. Evet.
Deprem bazı var mı? Yani çok yok. Yani var ama şundan dolayı yok diyorum. İşte Emre Özpeynirci'nin Tweet'inden okuduk.
Mart da çok iyi.
Mart da çok iyi diyor.
Evet.
Yani rekor gelecek tarzı şeyler var.
<laughs>
E, o yüzden burada iyi gidiyor yani veriler.
Gecikti. Yani, yani daha doğrusu şöyle, hani soğuma çok gecikti burada. Hala daha aslında görmedik ama burada buradan başlaması gerektiğini aslında düşünmüştük.
Ya ayrıştırmak lazım olduğunu söyledik. Mesela Ford Otosan zaten ihracat tarafında belli iki bin yirmi beşe kadar kapasitesi artıyor.
Tabii. Beklentileri çok iyi bu arada.
Beklentileri çok iyi.
Konuştuk burada.
Ee, zaten pazarla çok alakaları yok gibi bir şey yani. Öyle bir kapasite artışı var ki pazar küçülmesine rağmen bu sene yine hani Ford'u ayrı tutmuştuk hep ama ben yani Doğuş Otomotiv tarafından direkt böyle bir satış adeti performansı beklemiyordum. Hisse fiyatlaması konusunda piyasa da bence beklemiyordu ki çok bir şey olmadı yani fiyatlama anlamında.
Hı hı.
Geride kaldı diğer sektörlere göre ama satış adetine baktığımızda gerçekten rakamlar çok iyi gidiyor.
O zaman soru abi, bu faiz artışından sonra nerelerde daha böyle olumlu, nerelerde olumsuz e, seyir bekliyorsun sektörlerde?
Mobilyada direkt olumsuz. Yani bence öne çekilen bir talep, talep var çünkü. Elektrik, elektronik yani parakende çok iyi geldi. İşte Teknoson en son geldi bilançosu. Çok iyi sonuçlar geliyor. Enflasyon muhasebesi, muhasebeli halleri bu arada. Bence orada da bir daralma olacak. Ama sen bana bu soruyu Eylül'de sorduğunda ben yine mobilya parakende diyordum. Bir şey olmadı. O yüzden <laughs> çok da kesin konuşmamak lazım.
Ama çok öyle hani çok fazla hani yanılıp da fiyatlamaya yansıyan bir durum olmadı. Otomotiv, otomotiv içinde olmadı, mobilya içinde olmadı.
Tabii tabii. Bu arada fiyatlama aynen. Ya fiyatlama anlamında aynen öyle.
Aslında biz Eylül'de, Ekim'de neyi hani burada beğendiğimizi söylesek aslında onlar daha iyi gitti bu arada.
Ee,
İşte haberleşme olsun, sigorta olsun falan.
ya tabii tabii o şey değil yani beğendik beğenmemekten değil etkileme anlamında bence ama yani mobilya sektörü işte kredi kartlarında çok iyi. Kredi kartı verilerinde. Mobilya tarafı hala çok iyi.
Evet.
Elektrik elektronik tarafı çok iyi. E, Bence bunlar kesin azalacak çünkü zaten taksiti de kaldırdığın an e, alamazlar yani. Hani o elektrik yüz bin liraya telefonu çok zor bence.
Tabii. Evet.
Veya işte elli bin lira altmış bin lira neyse.
Ben de katılıyorum. Perakende tarafına çok uzağım. Yani gıdanın üretimi olabilir ama perakendesi de yani gıda perakendesine artık uzağım. Yine sigorta ve haberleşme için, yani telekomünikasyon için gayet olumluyum. Zaten burada konuştuk yani gecikme etkisi ikisinde de çok önemli. Sigortacıların parasının çok büyük bir kısmı bir aylık faize duruyor ve bu faiz artışları onların yenilenmeleriyle daha da iyi bir portföye ulaşabilirler. Ee, onun haricinde yine varlık yönetimi için iyi bir dönem olabilir. Çünkü bankacılığın N P L'leri bozulacak ve oradan aldıkları işte toplu kredilerle daha iyi bir sektör olabilir. Yani daha bir finans sektörü ağırlıklı iyi olabilir. Perakende tarafına uzağım. Onu söylemek istedim.
Ya gıda parakende mesela şöyle yorumlar var. Hani enflasyon muhasebesiyle bağlayayım. Ee, ya, tabii ki yüzde yüz her şeyi kimse bilmiyor bence. Bilenler vardı da hani Twitter ekosisteminden bahsediyorum. Şöyle yorumlar var. Görüyorum biraz garip geliyor açıkçası. İşte normalde brüt kar marjı otuzdu, on beş oldu enflasyon muhasebesi dolayısıyla.
Abi böyle bir şey yok. Neden? Bu adamın normalde marjı otuz değilmiş.
Değil, evet.
Yani stoktan kar etmiş. Bir şekilde bir sene önce almış. Maliyet geçişi olmuş, fiyat geçişi olmuş, üstüne bindirmiş. Orada bir kar var ama o gerçek kar, asıl kar şu anki kar zaten. Hani gelecek de böyle olacak. Bence o hani yatırımlar ona göre şekillendi. Şimdi gıda perakende bilançoları geldi. Hani şey yorumları görüyorum. İşte brüt kar marjı son çeyrekte enflasyon muhasebesi yapılmış. Dolayısıyla düşmüş. Öyle değil yani, asıl o zaten. Hani her şeyi reel karı o.
Tabii tabii.
Hani
Yani enflasyonun düşüşe geçeceği, yani de- dezenflasyon dönemi için hiç iyi bir sektör değildir gıda perakendeleri. Geçmişte de hiç e, yatırımcılarını sevindirmemiştir bu anlamda. Enflasyonun böyle gerçekten böyle korkunç yükseldiği bir dönemde iyi bir dönem geçirirler ama normalleşme dönemlerinde pek bence iyi olmayabilirler.
Ya öyle bir de sektör özelinde de değil. Şey yani hani bu enflasyon muhasebesi uygulanmış finansal tabloların benimsenmemesi var. Ben de sevmiyorum. Keşke olmasaydı. Çünkü daha kafa karışıklığı çok fazla yoruyor ama doğrusu bu yani bu işin.
Çok kafamızı karıştırdı, evet.
Hani şeyi anlamıyorum ben.
Kesinlikle.
Oradaki sistemi çok anlayamıyorum. Doğrusu o karlılıkların hepsi doğrusu bu. Satış büyümesi reel, gerçekten doğru, arındırılmış. Ya öyle bakmak lazım. Biraz e, e, tabii ki herkes e, yatırım yapıp para kazanmak istiyor bir şekilde ama e, değerlendirme yaparken e, reel olmak lazım diyorum.
Duygusallıktan uzak <laughs> olmak lazım.
Aynen. Enflasyon muhasebesi uygulanmış duygularımızla <laughs> deyip kapatalım istersen.
Aynen. Yeni duygularımızla. Kapatalım. Aynen. Haftaya görüşürüz diyelim.
Aynen. E, haftaya görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, kendinize iyi bakın.
İyi hafta sonları.